Merhaba sevgili takipçilerim. Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. Sizin için çekiyorum arkadaşlar. 21 Şubat 2024 günlerden çarşamba. Güncel olarak 30 kW eca Proteus Premix kombimizin iç tasarımı, iç dizaynı arkadaşlar. Şöyle kombimiz eca Proteus Premix. Kombimizin iç hidrolik grubu tamamen arkadaşlar pirinçtir, metaldir. Görüyorsunuz zaten sarı renkli olanlar. En arkada plaka eşanjörümüz var. Vilo ERP'li pompamız var arkadaşlar. Şöyle ortada kazanımız var. Sağ tarafta genleşme tankımız var. Şu beyaz olan genelde müşterilerimiz soruyor bu bidon ne, içinde su var, kahverengi su falan. Bu yoğuşma sifonudur. Yoğuşma sifonuna su gelince en son yoğuşma giderine giden yer yani arkadaşlar. Sifona dolar, sifondan da tekrar yoğuşma giderine gider. Şöyle arkadaşlar güncel olarak eca Proteus Premix kombimizin iç tasarımı, iç dizaynı, dediğim gibi iç hidrolik grupları tamamen metal arkadaşlar, pirinç. Elinizden geldikçe iç hidrolik grupları, kombiler yani pirinç olanları alın arkadaşlar. Metal olanları. Favori kombilerimden biri, bir tanesi bu, bir tanesi de Baymak Doğatek. Gerçekten sıkıntısız gülle gibi kombi. Gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz. Kırmızı olan emniyet ventili, fazla su bastığınızda oradan su bırakıyor arkadaşlar. Şöyle kombimizin alt tarafı su doldurma vanası maviden. Bunun ekranı dijital, sağ tarafta. Basınç 1,5-2 arası olacak. Şöyle yoğuşma giderimiz bağlantısı şuraya havalı koyduk. Birazdan montajımızda çekeceğiz arkadaşlar. Şöyle az da geriden çekeyim. Videoda da güzel çıktı arkadaşlar. Şöyle. Üst taraflar böyle. Servis nasıl bir şey yapmış arkadaşlar. Bakın yani servis diyorum, fabrikada üreten şu hortum, beyaz hortum arkadaşlar, yukarıdan tava yapmışlar. Yani bacadan temiz havaya su gelirse kombinin hemen fanına veya başka bir yerine zarar vermesin diye şuraya siyah olan parça tava, bu Buderus'larda da var. Temiz havadan su geldiğinde tavaya geliyor. Tavadan birikince de arkadaşlar ya da yağmur suyu ters eserse kombinin içine gelmesin diye şöyle tavaya geliyor. Tavadan da arkadaşlar şöyle görüyorsunuz. Hortum böyle geliyor. Onu da direkt yoğuşma sifonun üstüne bağlamışlar. Geçen gün şeyde de vardı bu arkadaşlar. Buderus'larda da var. Onu da gördüm. Burası da böyle gerçekten harika bir şey yapmışlar. Cihaz yapmışlar. 3 yollu motorumuz. 3 yollumuz.
Gaz valfimiz arkadaşlar. Şöyle şönt var. Burası da oda termostat bağlantısı herhalde arkadaşlar. Görüyorsunuz şu kablo. Hemen şurası çıktım arkadaşlar. Oraya oda termostatı bağlanıyor herhalde. Yine de siz servisten kendiniz bağlayacaksanız destek almadan kesinlikle bizim yani bize gösterdiklerimize şey yapmayın. Direkt servisten bilgi alıp nasıl bir işlem yapıyorsanız öyle işlemler yapın. Ankara'da kombi işlerinde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. İddia ediyoruz. Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi bizim işimiz. Bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Müşterimize hayırlı olsun. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, dostça kalın.